Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün yirmi altıncı EMITT Turizm ve Seyahat Fuarı'nda televizyon sunucusu ve stilist, model tasarımcı Ivana Sert ile birlikteyiz. Merhaba Ivana.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler.
Sırbistan'dan hoş geldiniz. Dobrodošli diyelim. Standımız ve broşürlerimiz ziyaret edin mutlaka diyorum. Öyle başlayalım.
Peki fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya fuarın da zaten e, çok ihtiyacın olan bir şey. Bu güzel ülkeyi tanıtmak için en önemli aracımız fuar yapmak. EMITT'in zaten turizm fuarları çok güzel geçiyor ve kalabalık geçiyor. Bugün de de öyle. Aynı zamanda kardeş ülkelerimizde tanıtık, tanımak e, şeyde şansımız oluyor ve e, hakikaten organizasyonu da çok iyi oldu. Ben de destek olarak geldim. Sırbistan turizm elçi olarak buradayım. Çok kişiler zaten biliyorum Belgrad'a, Sırbistan'a gitti ama tekrar size davet ediyorum.
Peki bizlere Sırbistan hakkında bilgi verebilir misiniz, kendi ülkeniz?
Zaten çok yeşil bir ülke. Doğanın hakikaten çok harikalar var. Sırbistan'daki bölgelerine, dağ mı bölgelerde yoksa daha şeyde Tuna Nehir'imiz var biliyorsunuz zaten. Çok gastronomi olarak da geniş bir gastronomimiz var. E, kadınlarımız da çok güzel, onu da söyleyeyim. Beyleri de öyle. Neşeli ve güzel bir huzurlu bir ülke olarak Sırbistan tanıtabilirim. Evet, küçük bir nüfus, çok büyük bir nüfus değil ama ne kadar daha küçük olursa o kadar da az oluyor diyebiliriz. Seviyoruz. Memleketim oldu diye demiyorum. Tabii ki ben de hep diyorum annem Sırbistan, babam Türkiye. Öyle böyle bir iki ülke, güzel ülke arasında olmak çok güzel bir şey.
Peki bizler de teşekkür ederiz. Buradan Fuar Dergi okurları ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Mutlaka gelin. on iki Mayıs'ın başlıyor zaten bugün. on yedisinde kadar buradayız. Hepinizi bekliyoruz. Destek edelim. Güzel ülkemize tanıtalım ve kardeş ülkemize Sırbistan'da aynı şekilde gelin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.